Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda psikoloji tarihindeki ilginç vakalardan birini analiz edeceğim. Vakamızın ismi Küçük Hans'ın atlara duyduğu korku. Öncelikle vakayı baştan sona anlatacağım. Ardından ise vakayı analiz ediyor olacağım. Sigmund Freud'un bir vakası. Freud'a getirildiğinde Hans 5 yaşında küçük bir erkek çocuğudur. Atlara duyduğu bir korku vardır. Hastalığın başlarında atların sesinden ve görüntüsünden korkuyor. Daha sonra ilerleyen dönemlerde ise evin kapısı kapalı bile olsa at odaya girecek, beni ısıracak korkusu başlıyor. Hatta bir anısında Freud da şundan da bahsediyor. Bir gün odada diyor iki tane zürafa gördüm. Zürafalardan birisi büyüktü, büyük boyunluydu diyor. Diğeri ise kıvrımlı bir boyna sahipti diyor. Büyük boyunlu olan bağırmaya başladı. Çünkü kıvrımlı olanı ondan uzaklaştırmaya çalışıyordum diyor. Ve sonra diyor büyük boyunlu olan bağırmaya kesti, uzaklaştı ve ben de diyor kıvrımlı olana bindim diye söylüyor. Tam da bu esnalarda, bu vakanın geldiği esnalarda Freud Oedipus kompleksini teorize ediyordu. Peki Oedipus kompleksi nedir? Vakayı anlayabilmemiz için öncelikle Oedipus kompleksini anlamaya ihtiyacımız var. Ödipal dönemden bahsedelim. Ödipal dönemin iki kendi içinde alt dönemi vardır. Şöyle iki çeşidi vardır daha doğrusu. Birincisi Ödipal dönem 3-6 yaş arası dönemdir. 3-6 yaş arası dönemde kız çocukları babaya bir hayranlık besler. Buna biz elektra karmaşası diyoruz. Erkek çocukları ise anneye bir hayranlık, ilgi, aşk ve cinsel bir yakınlık besler. Buna da işte Oedipus kompleksi diyoruz. Bu dönemde erkek çocukları hatta annelerini babalarından uzaklaştırmak isterler. Onları kıskanırlar. Tam da işte bu teoriyi gerçekleştirdiği dönemde Freud'a böyle bir vaka geliyor. Peki buradaki vakayı analiz etmeye başlarsak, bir kere buradaki at babayı temsil ediyor. Çocuk babadan korkuyor. Anneyi onun elinden alırsam, anneye bir cinsel yakınlık, aşk, ilgi, hayranlık besliyor ya, babadan da bir yandan korkuyor. Oradaki ısırılma korkusu at tarafından, baba tarafından bir şekilde cezalandırılma ve kızılma korkusunu esasında gündeme getiriyor baktığımızda. Peki zürafalar ne anlama geliyor? Zürafalardan büyük boyunlu olan erkek, yani babayı temsil ediyor.
Kıvrımlı boyun diye tabir ettiği şey de zürafa da anneyi temsil ediyor. Farkındaysanız vakada ne diyordu? Kıvrımlı boyunlu olan zürafayı büyük boyunlu olandan uzaklaştırmaya çalışıyordum. Yani burada apaçık bir Oedipus kompleksi var arkadaşlar. Kıvrımlı boyun olan anneyi, anne zürafayı babadan uzaklaştırmak istiyor ve aslında orada kıskanıyor. Yani bu da bir tabii ki çatışma doğuruyor. Attan korkması, işte atın babayı temsil etmesi, zürafalardan birinin dişi, birisinin erkek olması ve anne babayı temsil etmesi ve anneyi babadan uzaklaştırma isteği, daha sonra küçük bir çocuğun içinde doğurduğu çatışma aslında bu şekilde meydana geliyor. Ödipal dönemin bir koludur Oedipus karmaşası ya da Oedipus kompleksi dediğimiz. Arkadaşlar Freud'un vakasında şöyle bir durum var. Freud teorize ediyor ve bu vaka üzerinde çalışmaya başlıyor. Anne çocuk figürleri, rolleri oturdukça sağlıklı bir zemine çocuğun semptomu ortadan kayboluyor. Çünkü at burada bir sembol. Zürafalar bir sembol. Bilinç dışında işleyen bir süreç aslında. At burada normal bir at korkusu gibi geliyor aslında ama bilinç dışında babayı temsil ediyor. Keza zürafalar. Biri anneyi, biri babayı temsil ediyor. Arkadaşlar buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.